Saygıyla selamlıyorum. Birleşik Krallık Başbakanı değerli dostum Sayın Starmer'i ülkemizde ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kendilerine ve heyet üyelerine bir kez de sizlerin huzurunda hoş geldiniz diyorum. Stratejik ortak ve müttefik ülkeler olarak ikili konuların ötesinde uluslararası gündemi meşgul eden birçok meselede kendisiyle yakın diyalogumuz var. Bugünkü görüşmelerimizin odağını ticaret ve savunma ilişkilerimiz teşkil etti. Malumunuz Birleşik Krallık ülkemizin en büyük ticaret ve yatırım ortakları arasında. Ticaret hacmimizi ilk etapta 30 milyar dolar, ardından 40 milyar dolara çıkarma kararlılığındayız. Ekonomik ilişkilerimizi daha da güçlendirmek hususunda kararlıyız. Serbest ticaret anlaşmamızın güncellenmesi dahil birçok tedbiri ilgili kurum ve kuruluşlarımız alıyor. Üçüncü ülkelerde ortak yatırımlar yapma imkanları üzerinde de duruyoruz. Enerji ve savunma sanayi alanında yeni ortaklıklar kurmayı hedefliyoruz. Ayrıca çok sayıda Birleşik Krallık vatandaşının Türkiye'yi ikinci evi olarak görmesinden büyük memnuniyet duyuyoruz. Bu potansiyeli en iyi şekilde değerlendirmek amacıyla aramızda ikili işbirliği çerçeve belgesi imzalanmasına yönelik müzakerelere de başladık. İnanıyorum ki bu adımlarla ilişkilerimizi ve stratejik ortaklığımızı çok daha ileri bir seviyeye süratle taşıyacağız. Değerli basın mensupları, Eurofighter Typhoon savaş uçaklarının tedarikine dair uygulama düzenlemeleri heyetler arası görüşmelerde imzalandı. Biz de az önce Sayın Starmer'la bu konudaki işbirliği beyanına huzurlarınızda imza attık. Bu mutabakatı iki yakın müttefik olarak aramızdaki stratejik ilişkilerin yeni bir nişanesi olarak görüyorum. Süreç boyunca Eurofighter Konsorsiyumu nezdinde Birleşik Krallığın yürüttüğü çalışmalardan ötürü Sayın Starmer ve ekibine teşekkür ediyorum. Konsorsiyum üyesi diğer müttefik ülkelerin liderlerine de yapıcı tutumlarından dolayı takdirlerimi bildiriyorum. Birleşik Krallık'la bu işbirliğimizin savunma sanayinde müşterek projelere de kapı aralayacağına inanıyorum. Kıymetli basın mensupları, bugün ayrıca değerli dostumla birlikte Gazze'deki gelişmeleri bir kez daha değerlendirme imkanı bulduk. Bu vesileyle Sayın Başbakanı Filistin Devleti'ni tanıma kararı almalarından ötürü bir kez de sizlerin huzurunda şahsım, milletim adına tebrik ediyorum. Biz bu karara iki devletli çözüm yolunda cesur bir adım olarak bakıyoruz. Yaklaşan kış şartlarını dikkate alarak Gazze halkının ihtiyaç duyduğu insani yardımların ulaştırılması büyük önem arz ediyor. Bu konuda Birleşik Krallık'la da birlikte adımlar atacağımıza inanıyorum. Gazze'de sağlanan ateşkesin korunması ve ihlallerin önlenmesi noktasında da hepimize sorumluluklar düşüyor. Bunun için özellikle İsrail'deki mevcut hükümetin dizginlenmesi gerekiyor. Keza Ukrayna'daki son gelişmeleri de Sayın Başbakan'la değerlendirdik. Dördüncü yılını tamamlamakta olan bu savaşın bir an önce adil bir barışla çözüme kavuşturulması yönünde ortak duruşumuzu teyit ettik. Suriye'de ise kalıcı istikrarın Suriye hükümetinin desteklenmesiyle mümkün olacağını bugünkü görüşmelerimizde vurguladık.
Tabiatıyla bu çabalar sürdürülürken iç ve dış aktörlerin ülkeyi istikrarsızlığa sürükleme çabalarının da önlenmesi gerektiğine önemle üzerinde durduk. Sözlerimin hitamında Sayın Starmer ve heyetine bir kez daha ülkemize hoş geldiniz diyor. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Thank you.
Thank you, President Erdogan. It's a real pleasure to be here with you, my friend, and to have the chance today to strengthen this important bond.
Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, çok teşekkür ederim. Sizlerle birlikte burada olmaktan çok büyük bir memnuniyet duyuyorum Sayın dostum. Bu gerçekten çok önemli ilişkiyi güçlendirme fırsatımız var.
Our countries may sit at either end of Europe, but we're strong partners working closer together than ever before.
Her iki ülke Avrupa'nın iki ucunda olabilir. Ancak birlikte şu anda eskisine oranla çok daha yakın çalışan iki ülkeyiz.
We united behind our collective
Avrupa'nın ortak güvenliği için NATO müttefikleri olarak çalışıyoruz.
united coalition
Ukrayna'yı yine Gönüllüler Koalisyonu çerçevesinde destekliyoruz ve Orta Doğu'da da barış için birlikte çalışıyoruz. Bu anlamda sizin oynamış olduğunuz rolün özellikle altını çizmek isterim. Gazze'deki barış planının ilk aşaması yerine geliyor ve şu anda da bu anlaşmanın mümkün olduğunca kısa bir süre içerisinde uygulanması aşamasındayız ve bölgeyi çok daha iyi bir noktaya getirmeye çalışıyoruz. Tabii ki ortaklığımız ticaret, tabii ki yeni modern bir serbest ticaret anlaşmasının müzakeresi dahil olmak üzere güvenlik, terörizmle mücadele, göç, enerji ve birçok farklı konuda birlikte yapabileceğimiz çok şey var. Bu gerçekten Türkiye'ye giderek artan öneme sahip, ekonomik ve stratejik öneme sahip bir ülke olarak yaklaşımımızı ortaya koyuyor ve burada çok büyük bir adım attık bugün ve stratejik bir ortaklığı duyuruyoruz ve şu aşamada ilk Birleşik Krallık Türkiye ikili işbirliği çerçevesini burada duyuruyoruz. Ve bu gerçekten çok önemli bir mihenk taşı. Şu anda mevcut olan işbirliğimizin derinliğini artıracak ve bunu daha ileriye taşıyacak bir adım. Bütün bunun kalbinde bugün imzalamış olduğumuz anlaşma var. Birleşik Krallık Türkiye'ye 20 Eurofighter Typhoon uçağı sağlayacak ve gelecekte de daha fazlasını sağlama tercihi var. Bu NATO'daki güvenliği derinleştirecek, artıracak, ikili savunma sanayindeki işbirliğimizi artıracak ve aynı zamanda hem burada hem de Birleşik Krallık'ta ekonomik büyümeyi artıracak ve bu çerçevede 20 bin istihdam imkanı sağlanacak ve bu uçakların birlikte oluşturulması, birlikte inşasında çalışacağız. Bu anlamda gerçekten stratejik önemli olan bir çalışma. Türk Hava Kuvvetleri'ne önümüzdeki yıllarda NATO'nun Güneydoğu kanadını hepimizin çıkarına siz korurken destekleyecek. Bugün çok ileri aşamalarda tabii ki müzakereler gerçekleştirdik. Yine Tatlı Dil Forumu'nun yeniden lanse edilmesiyle ilgili olarak çalışmalarımızı başlatmaya karar verdik. Bu sadece iki ülke arasında değil, iş adamları, parlamenterler, akademisyenler ve bilim adamları arasında bir diyalog oluşturulacak ve bu da her iki ülkede bilim ve yenilikçiliğin desteklenmesi ve ortaklaşa dayanışmamızın bir sonraki aşamaya taşınması sağlanacak. Bu bizim bu konudaki taahhütümüzü ve niyetin çok önemli bir sembolü. Dolayısıyla bu tarihi bir gün ve bu anlamda Sayın Cumhurbaşkanı'na göstermiş olduğu misafirperverlikten dolayı, sıcak karşılamadan dolayı teşekkür etmek istiyorum ve ortaklığı için teşekkür etmek istiyorum. Gelecekte bu ortak çıkarlarımız ve ortak niyetlerimizi yerine getirmek ve birlikte çalışmayı destekleme konusunda çok büyük bir istek duyuyorum ve önümüzdeki yıl NATO zirvesinde tekrar Ankara'da olmaktan büyük bir mutluluk duyacağımı ifade etmek istiyorum. Teşekkürler.